Hayırdır Mesut komiser? Sen beni arar mıydın?
Gazi'ye bekliyorum. Acele gelmen lazım.
Ne oldu, hayırdır?
Bazı gelişmeler var. Samir'le ilgili. Galiba çözüyoruz bu sefer. Dediğim gibi acele et.
Tamam. Yoldayım zaten. Görüşürüz orada. Sen burada bekle.
Gel buraya gel.
Ne oluyor?
Gel, gel.
Ne deniyorsa onu yap.
Mesut! Ya ne oluyor?
Otur dedim buraya, otur.
Öf!
Onu sen anlatacaksın.
Nasıl? Mesut hayırdır?
Selin. Yanındaki Halide. Kızı Leyla. Amerikalıların elinde. Sen sattın onları. Nasıl sattın? Tek tek anlatacaksın. Yoksa kalkamazsın buradan. Anladın mı beni?
Bak. Önce sakin.
Otur şuraya. Anlat.
Bu mesele senden de, benden de, senin Selin'e olan aşkından da daha büyük. Önce bunu bir kafana sok, tamam mı?
Ne diyorsun sen ya? Ha?
Amerikalı kim? Nereden çıktı? Sen neyine güvendin de sattın Selin'i? Bizi! Selin'i nasıl bıraktın bu adamlara? Hiç mi korkmadın? Ha? Hiç mi korkmadın?
Beni sorguda sıkıştırdığın adamlarla karıştırdın sen herhalde.
Ha?
Kendine gel.
Otur şuraya. Kendimdeyim ben.
Kimse kimseye bir zarar vermeyecek, merak etme. Böyle olması gerekiyordu. Çok büyük bir iş bu Mesut. İnan bana, çok büyük.
Bıktım senden de. Büyük işlerinden de bıktım.
Mesut saçmalama, bırak şu silahı.
Usta yapma aman diyeyim.
Nerede Selin? Kim bu herifler? Anlat. Anlat lan! Anlat! Bak. Bak buraya bak. Gözümün içine bak. Beni sakın deneme. Sakın deneme beni.
İsmi John. Fazla bir detay bilmiyorum. Bana yoldan ulaştı Türkiye'ye gelirken. Bir süre temasta kaldık. Sonra da...
Rıza babalar, Hakan.
Şimdi tam karıştı ortalık, şahane.
İçerideler mi?
Buradalar abi.
Siz burada bekleyin, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Gel.
Mesut, ne yapıyorsun kardeşim ha?
Ne oluyor burada?
Anlatıyor, dinliyoruz.
Adamın ismi John.
Interpol'den sorduruyorum bir taraftan.
Sen nasıl yaptın bunu İdil? Bilmiyor musun kızımın durumunu? O heriflere yem diye nasıl yedirdin bizimkileri? O polis kızı.
Selin. Senin aileni korumak için kendini ortaya atan kız. Selin. Anladın mı?
Anlatıyorum. Ama dinlemiyor kimse. Bu iş benden büyük. Üf. Çok büyük yanlış yapıyorsunuz. Polisim ben. İdil Akçalı diye sorup soruşturun. İlla ki birisi tanıyordur. Ne işim var benim burada? Cevap versene bana. Kime diyorum ben? Of!
Casusluk suçlamasıyla savcılığa sevk edileceksin.
Mesut'u görmem lazım.
Daha ne anlatacaksın acaba?
Gerçekten önemli bir mesele.
Eminim öyledir. Hadi yürü.
Beklemek ne kötüymüş.
Komiserim buyurun, çaylarınız. Buyurun.
Eyvallah.
Diğeri de buranın.
Siz de buyurun.
Sağ ol.
Tamam.
Ne oldu? Başarılı mı?
Başarıyla tamamlanmış. Selin komiser sağ salim aramızda.
Of, çok şükür. Bırakmayacak mısın?
İyiydik böyle.
İdil!
Ne oldu?
Emre, ambulans çağır çabuk. Nöbet geçiriyor galiba.
45-48'den merkeze.
İdil!
Beykoz Adliyesi'ne acil ambulans. Acil.
Kendine gel İdil. Nasıl durumu?
Şans eseri hayatta kaldı diyebilirim.
Nasıl oldu biz anlamadık. Bir anda yere düştü, bayıldı.
Çok güçlü bir maddeyle zehirlenmiş. Bir süre uyutmamız gerekiyor. Toparlanması zaman alabilir.
Nasıl bir madde olduğunu biliyor muyuz?
Bütün vücut sistemini felç edecek kadar etkili. Detay için örnek verdik. Adli tıptan öğrenmeniz daha sağlıklı olur.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hakimin karşısına çıkmasın diye yaptılar.
Ne ara oldu, neyden zehirlendi hiç anlamadım.
Çocuklar, kadın yanı başınızda zehirlenmiş. Nasıl fark etmediniz siz?
Özür dilerim müdürüm. Yani ne ara oldu anlamadık.
Çaycı da bir şey bilmiyor. Elemanlarıyla da konuştuk. Alakaları yok.
Durumu stabil mi?
Stabil müdürüm. Yani doktor çok şanslı olduğunu söyledi. Güçlü bir zehir vermişler.
Bu işin adliyede düzenlendiği belli. İdil onlar için tehlike oluşturabilecek bir tanıktı. Fişini çekmek istediler herhalde.
Toksikoloji raporuna bakmak lazım. Madde üzerinden bir ipucu bulabiliriz belki.
Hadi adliyede araştırmaya devam edelim. Buradan o büyük patronlara ulaşabiliriz belki.
Baş üstüne müdürüm.
Hadi hadi.
Efendim usta. Nasıl ya? Olmaz öyle saçma sapan şey.
Ne olmuş?
John'la kadını salıyorlarmış.
Ne?
Diplomatik dokunulmazlıkları varmış. Bize kibarca karışmayın dediler.
Usta bu adamlar Selin'i kaçırdı ya. Ne dokunulmazdı ya.
Ya biz bunları anlatmadık mı sanıyorsun? Dinlemiyorlar işte. Ha bir de tatsız bir haberim daha var. Bu İdil de paçayı yırttı.
İdil mi? O ne alaka?
Amerikalılar onu da kurtardı. Tedavisi bittikten sonra yargılanmadan sınır dışı edilecek.
Kadın başından beri ajanlık yapmış. Yargılanmayacak mı?
Maalesef. Bak hiç bana kızma. Hepsi yukarıdan bağlandı. Yapılacak bir şey yok. Haberiniz olsun istedim.
İyi yaptın, sağ ol.
Ne yapıyor bunlar ya Mesut? Bunları yakalayana kadar canımız çıktı bizim.
Bilmiyorum, anlamıyorum.
Siz mi çağırdınız?
Evet hocam. Hasan'ın son durumunu öğrenmek istedik.
İdil Hanım kendine geldi. Değerleri de normale dönüyor. Gün içinde yoğun bakımdan çıkarıp normal odaya alacağız. Yani korkulacak bir şey yok. Gözünüz aydın.
Eksik olmayın hocam ama benim kendisiyle acil olarak bir şey konuşmam gerekiyor. 2 dakika yanına girmem mümkün mü?
Biraz bekleyemez mi? Odaya alındığında konuşsanız.
Dedim ya hocam, acil. Hatta ölüm kalım meselesi. Lütfen.
Selin,
Ne haber İdil?
sen nasıl girdin buraya?
Rica ettim. İçeriye aldılar. Ne o? Korktun mu?
Hayır, korkmadım.
Ya. O adamlar beni kaçırdıklarında ben korktum İdil. Ama sen şanslıymışsın. Amerikalı dostların sana dokunulmazlık ayarlamış. Buradan elini kolunu sallayarak çıkıp gidecekmişsin. Git. Git tabii. Ama sakın geri gelme. Kendi iyiliğin için sakın bir daha bana görünme. Yoksa çektiğim tüm eziyetin acısını senden çıkartırım. Hem de misliyle.
Vital değerleriniz normale döndü.
İyileştin mi yani?
Yine de biraz dinlenmeniz lazım. Ama evet, artık iyileştiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Haberler kötü İdil. Birkaç saat içinde yurt dışına çıkacağız.
Peki ben ne olacağım?
Biz de geleceksin. Merak etme. Bize sadık olanları asla arkada bırakmayız.